Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Shop Obby oynayacağız. Yani Pet Shop mağazasından kaçış. Burada profilim nasıl? O yeniledim. İnşallah. Bakalım hemen başlayalım da. Ya köpek nasıl Pet Shop'tan kaçıyoruz ben anlamadım. Yani anlamadım derken ne yaptı? Evrimleştiler mi oğlum bunlar? The manager donate the crazy yet of the air. Welcome to my pet shop. Hoş bulduk. Diyor ki menajer çıldırmış diyor. Buradan hemen gitmen gerekiyor ve burada çalışıyoruz. Bu ne lan? Bu ne lan? Hey, harbiden bu ne? Adamlar geçiyor, ben niye öldüm ya? Niye bu kadar kötü bu? La oğlum. La oğlum, nasıl öldüm ben? Ya ooo. Tamam hadi. Devam arkadaşlar, ben parkur prosuyum ama yani neyse, video kaydındayken gösteremiyorum size. Hoppa. Arkadaşlar videomuza like atıp videomuza beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ve birazcık hastayım ve sesim çıkmıyor. Oğlum ne oluyor burada? Bura nere? Kardeş ne yapıyorum ben, enayi miyim ya? Lan dur, şöyle geçebilir miyim? Vaa. Buradan mı geçeceğim? Oha, ölmedim. Event diyorsun, giremiyorum. Buradan mı? He, buradan gireceğiz. He. Buraya da basalım. Açılacak değil mi? Oy. Şuradan gideceğiz bak kesin. Bak şimdi. Sonra böyle, böyle, böyle. Geçtim lan. He, buraya öbür oda. Uf, salladım. Salladım geçtim ha. Salla kazan. Bu ne? Ya buna basın. Ya ona dokununca niye ölüyoruz? Arkadaşlar video gelemedi. Minecraft bölüm 3'ü çekecektim de fırsatım olmadı hiç. Roblox çekiyorum ondan dolayı. Sonraki video çekeceğim, sözüm olsun. Geç hadi geç. Heh. Ne? Watch out. Some stairs honey touch them. Diyor ki şu bronzlaşma, nasıl denilir buna? Bronzlaşma değil de. Bu şeylere diyor, farklı renklerdekine dokunma diyor, ölürsün diyor. Ya bak sana diyor ya, var ne? Ne? Var mı? Bak şurada yazıyor ismi. Varna Vanya Banya şikişi dop dop. Öyle yazıyor. Dop yazıyor. Ne diyor? Don't get the electric by the virus. Diyor ki elektriklere dokunma diyor. Yoksa çarpılırsın diyor. Aşağı boş, aşağıya atlayalım. Hani beyin bedava. Vey. Arkadaşlar video gelemedi. Hem sınav haftasındaydım hem şehir dışına çıktım. Ondan özür diliyorum. Lan bu ne? La oğlum bu ne? Ha, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Söylemek de istemiyorum. Lan köpeğin içinden giriyoruz. Ya bizim içini çekmesi gerekmiyor mu diyeceğim, kalp sistemi. Bir kılıç verin. Kılıç satıyor musun? Yok yok yok, kaç. Kalp sistemine bak. Devam. İskelet sistemi. Ana, ıy. Iy, bu yeşil şey ne lan? Mide sıvısı. Dur, yanlış yönden gidiyorum. Bir saniye. Heh, tamam. Mikrofona yakınlaştırdım. Ben niye böyle bir şey yaptım? Niye böyle bir şey yaptım lan? Ben bir şey yapmadım. Karakter yapıyor bak, kendi kendine gidiyor. Nereden lan? He. Oğlum bu nasıl bir şey sistemi? İskelet sistemi. He, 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 hile yapalım. Da ben yapmayı bilmiyorum. Oh bak. Oh bak oh. Oh, tek attım. Ve buna baksarsam ölecek miyim? Ölecekmişim. Niye böyle bir salaklık yaptım ben de bilmiyorum. Ba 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 ba. Turulu. Turururu. Telif yiyeceğiz. Turururu. Aha. Aha. Şu çikolataya basmamam gerek. Çikolata. <laughs> Ne bileyim, çikolataya benziyor. Hayır hayır hayır. La öldük, tövbe tövbe ya Rabbim. Ben bunlardan mı geçeceğim ya? Uf. Hayır. Bak, hop. Tövbe, şeylere basmamam lazım. Heh, basmadım zaten. Tövbe ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi. Sen yine mi geldin ya? This is story must try not to touch the dead bones. Ha. Ölmüş şeyler. Bu kemiklere basma diyor.
Buna basacak mıyım ben? Aa, basacakmışım. Ne bileyim, basma diyordu. Bu ne? Aa, bu kuyruğu herhalde. Bu ne lan? Nasıl bir obby ya? Ya. Ne oğlum ne? Nereden gideceğim? Şu karşıdan herhalde. Ya ben niye öldüm orada? Ben karşı he. Run out the Sophie. Ha, kaçıyoruz. Hız alamadım. Ha, aldım. Be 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 be. Tulululu. Tom tom tom. Oy oy oy. Ve bitti. Bitti mi? Yeniden başladı ya. Uley bitti. Başarı da geldi. Oo, hadi disco yapalım. Nasıl disco yapabiliyorum? Hemen disco. Tıs, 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 tıs. O Y O Y disco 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 yapıyoruz biz. Yes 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 disco disco disco. Yes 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 disco disco. Bu ne lan, takımı tezahürat yap, tezahürat yap. O ye disco. O bu ne lan? Burada obby'leri var, gidebiliyor. Ekstra jump güç. Wee. <laughs> O sesin öyle. Speed woohoo. Wee, al al al. La oğlum. Heh. Wow, çok güzel zıplıyoruz. Şu yanlışlıkla diğer obby'ye girmeyin. Nasıl gidiyoruz bununla? Ha, şöyle. Double clickle da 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 da. Biz buradan mı geldik lan? Aga şuradan direkt aşağıya atlasın zaten bitirmiyor muyuz? Dermin aha ya. Biraz da kırmızı olsun. Şöyle yukarıya. O yukarıya yukarıya. Yukarıya öleceğim. Nasıl gidiyor lan böyle? Seya. Selamünaleyküm. Seya demeyin. Ya oğlum gitsene. Buga girdi ya. Dur lan, şu köpeğe gideceğim. Oğlum o aradan da düşmezsin yani. Oh. Mevlana gibi. Neyse. Arkadaşlar burada bitirelim obby'mizi. Bugün Pet Shop Obby'den kaçtık şeyden. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.